Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Arkadaşlar bugünkü konumuzun adı şöyle. Genel olarak aklımdaki kişi genel olarak benimle ilgili ne düşünüyor? Ama ilişkiye dair değil tabii ki. Genel olarak yani benimle ilgili genel fikri nedir? Bunun açılımını yapacağız. Üç farklı objemiz var. Şöyle gri bir granitimiz var arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir pembe kuarsımız var. Ve şöyle de bir taşımız var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini seçerseniz açılıma hemen başlayabiliriz diyorum. Evet. Genel olarak benimle ilgili ne düşünüyor? Ayrısınızdır, değilsinizdir, birliktesinizdir, evlisinizdir, hiç fark etmez. Genel olarak sizinle ilgili ne düşünüyor diyoruz. Ben seçtiğinizi varsayıyorum ve şu mavi taştan şöyle göstereyim. Başlamak istiyorum. Şunları kaldıralım hemen ve kartlarımızı karmaya başlayalım. Odaklanın arkadaşlar. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Zamansız olduğunu unutmayın. Her ne zaman dinliyorsanız o zaman sizin içindir diyorum. Yani dinlemeniz gereken zaman önünüze düşer zaten. Evet, bu video. Aklımdaki kişi genel olarak benimle ilgili ne düşünüyor dedik. Aça aça gidiyorum arkadaşlar. Oo, çok güzel. Oo, harika. Oo, çok güzel. Çok güzel şeyler düşünüyor sizinle ilgili. Çok güzel şeyler düşünüyor. <laughs> Hoş. Bakalım daha neler düşünüyormuş. Hmm. Oo. <laughs> Oo. Şimdi arkadaşlar sizinle ilgili şunu düşünüyor. İçi dışı bir. Hiç sır saklayamaz. E, neyse hemen e, belli eder. Yani kızgınsa da belli eder, iyiyse de belli eder, neşesini belli eder. Her şeyi belli eder. İçi dışında hani öyle sırlı, kürlü, kirli bir insan değil diyor arkadaşlar. Bu çok güzel. Ayrıca şunu söylüyor, adaletli bir insan diyor. Çok adaletli bir insan. Kimsenin hakkını yemez diyor. Bir de çok böyle e, Atılımcı bir ruhunuz varmış. Yani yeniliklere açıkmışsınız, atılımcı bir ruhunuz varmış. Ha bu kapalı olabilirsiniz, şey olabilirsiniz. O öyle bir şey değil yani. Gerçekten yeniliklere açık bir insanmışsınız. Ee, bunu da ayrıca belirtiyor. Mantık çalıştırıyor musunuz arkadaşlar? Duygularınızla hareket etmediğiniz için sizin çok adil bir insan olduğunuzu düşünüyor. Bir de hani böyle oturduğu yerden ahkam kesen insanlardan olmadığınızı, eylem insan olduğunuzu söylüyor bize burada ki bu da çok güzel bir şey arkadaşlar. Ee, iletişimi seviyor musunuz? Ee, arkadaşlarınıza destek oluyor musunuz? Hani onların zor zamanlarında onun yanın, onların yanında oluyor musunuz? Ve güçlü bağlarınız varmış. Bunu söylüyor bize. Ee, bunun yanı sıra biraz e, despot e, bir tavrınız da varmış arkadaşlar. Hani e, ne diyeyim size? E, bir şey hani e, söylediğiniz zaman e, onun haklılığını savunan, onun e, doğruluğunu savunan bir yapınız varmış. Bunu söylüyor bize. Bunun dışında e, göstermediğiniz bir duygusallığınızın olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve e, hayatı sevdiğinizi, hayattan kopmamak için e, sosyal ortamlara çok fazla girdiğinizi söylüyor bize. E, çok iyimser olduğunuzu, e, doğruları söylediğinizi, işte zaten içi dışında demiştik daha önce. E, ve gezmeyi de çok sevdiğinizi <laughs> söylüyor. Gelecekle ilgili büyük umutlarınızın olduğunu, seyahat etmeyi sevdiğinizi, çok sadakatli bir insan olduğunuzu söylüyor. Ve hayatın o e, harmonisine ayak uydurduğunuzu, yani ne bileyim bir köy kahvesine de gitseniz, otursanız oraya uyduğunuzu, bir baloya da gitseniz oraya uyduğunuzu bize kendisi bu şekilde anlatıyor. Ee, bu arada <laughs> çok tutkulu bir insan olduğunuzu da ayrıca belirtiyor. Ve hani e, ilişkide eşitlikten yanaymışsınız arkadaşlar. Yani e, hem alma hem verme dengesine dikkat ediyor musunuz? Hani fazlaca ipin ucunu kaçırmama gibi bir durumunuz varmış. Bu da çok güzel bir şey. Bunun yanı sıra e, insanlar hani size kötülük yaptığında e, onları affediyor musunuz? Bu da e, bence güzel bir şey. Tabii başkaları için e, bir şey söyleyemem ama bana göre hani insanların affetmesi gerekiyor ki sırtına yük olmasın. Sonuçta ilahi adalette de karma diye bir olay var arkadaşlar. Siz affetseniz de etmeseniz de o karmasını zaten yaşayacak yani. Niye siz kendinize dert edesiniz ki? Evet, bunu söylüyor. İnsanları affedebilme gücünüze hayranmış kendisi, öyle söylüyor.
Bir de sizin onunla böyle çok denk olduğunuzu söylüyor arkadaşlar ki bu da çok güzel bir şey. Sevgi dolu olduğunuzu ve e, bıcır bıcır olduğunuzu söylüyor. Böyle güneş gibi e, girdiğiniz yere ışık saçıyormuşsunuz. Etrafınızdaki insanlar sizi çok fazla seviyormuş. Böyle söyledi kendisi bize arkadaşlar. Güzel şeyler söyledi. Çok güzel şeyler söyledi. Muhtemelen buradaki arkadaşlarımızın çoğunluğu birlikteliklerini devam ettiriyorlar ya da ettirmiyorlarsa dahi karşısındaki ya da aklındaki insan gerçekten onu takdir ettiği için bunları bize dile getirdi diyorum arkadaşlar. Ve mavi taşımızın açılımı şöyle göstereyim. Bu şekildeydi. Şimdi şöyle bir gri kuarsımız var. Pardon, granit. <laughs> Sorry. <laughs> Gri granitimiz var arkadaşlar. Ve hemen açılımımıza başlayabiliriz. Genel olarak benimle ilgili ne düşünüyor? Ama bu ilişkiye dair değil arkadaşlar. Sadece sizi genel olarak sizinle ilgili nasıl bir fikri var? Sizinle ilgili nasıl bir fikri var? Bakalım. Sizinle ilgili genel olarak nasıl bir fikri var aklınızdaki kişinin diyoruz. Odaklanın arkadaşlar ve başladık. Yani, yani nereden baktığınıza bağlı, pozitif de olabilir, negatif de olabilir. <laughs> Au arkadaşlar, dedikodu yapacağım şimdi. Evet, gri granitimizin açılımını yapıyoruz arkadaşlar. Bu taşı tutanlar, eğer açılımı beğenmezseniz diğerlerini <laughs> dinleyin lütfen. <laughs> Hmm. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Yani bakın dinleyin bir kere, eğer bunu beğenmezseniz başka açılımı dinleyin. Onu söyleyeyim size. Biraz negatifmişsiniz arkadaşlar. Negatifmişsiniz ve hani kimsenin görmediği yerleri görüp, yani daha doğrusu kimsenin düşünemeyeceği kısımları görüp biraz negatif çalıştırıyor musunuz? Bunu söylüyor. Çok güzel muhakeme yapıyor musunuz? Hani bu negatif düşünmeniz ya da hani kimsenin görmediği şeyleri görmeniz aslında sizin için bir fırsatmış. Onu söylüyor. Ama genel olarak, genel anlamda hep böyle bir şeyleri tersini görmek sizde adet olmuş gibi bir şeymiş arkadaşlar. Bunu söyledi bize. <laughs> Dedikodu yapacağım dedim size. <laughs> Evet, bir şeye odaklandığınız takdirde kesinlikle sonuna kadar o işi kotarır mısınız? Bu yemek olsun, iş olsun, çalışma hayatında olsun, eğitim olsun. Yani bir şeye odaklanmanız yetiyormuş sizin için. Onun sonuna kadar savunur musunuz? Ama insanlar biraz sizden çekiniyormuş arkadaşlar. Bunu da ayrıca belirtti. Hani çok sosyal birisi değil misiniz ama insanlar bu yapınızdan dolayı mı artık bilmiyorum. Belki kaşlarınızı sürekli çatıyorsunuz. Ama sizden biraz çekiniyormuş. Bunu da söyleyeyim size. Evet, yani ha şurada yani negatif değil de o bakış açınız, farklı bir bakış açısı, açısından bakıyor musunuz ama diğerlerinin tersinden yani. Diğerlerinin göremediği yönden bakıyor musunuz? Ha, doğru kelime bu oldu arkadaşlar. Evet, her ne kadar böyle belki kaşlarınız çatık, belki insanlar sizden korkuyor ama içinizde böyle ufacık bir çocuk olduğunu söylüyor. Fakat bunu dış dünyaya açmadığınızı bize belirtiyor arkadaşlar. Ama o şey yapmış demek ki, keşfetmiş size. Evet, e, seyahat etmeyi seviyor musunuz? E, ve e, çok sadakatli bir insan olduğunuzu söylüyor. E, ve e, fiziksel olarak da spor yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. E, hani beyin sporu değil de fiziksel olarak bir spor yapıyor olabilirsiniz. E, bunun yanı sıra meditasyon falan da yapıyor olabilirsiniz. Bunu da ayrıca belirtti bize.
Şimdi geçmişte yaşadığınız bir takım pişmanlıklardan bahsediyor burada. Ee, belki de sizi hani e, bu kadar hani farklı bir açıdan bakmak ya da daha negatif bakmak, e, bakmanızın sebebi daha doğrusu geçmişte yaşadığınız bu e, pişmanlıklar, e, bir takım acılar, e, ailenizde çektiğiniz bir takım acılar, bunların etkisi olmuş olabilir diyor. Çok anaç bir tavrınız varmış. Hani sevginizi böyle e, yüreğinize sığdırırsınız. Sevmediğinizi de böyle tekmeleyesiniz <laughs> geliyormuş arkadaşlar. Bunu da ayrıca bize belirtiyor kendisi. Çok korkusuz olduğunuzu söylüyor. Hani e, karşınıza şey çıksa, e, dev çıksa onunla bile savaşır mısınız? Öyle korkusuz yiğit bir insanmışsınız. <laughs> Yiğit derken yani tabii e, bunu ben e, e, kadın erkek diye bakmıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, erkek de olsa kadın da olsa yiğit. <laughs> Onu ayrıca belirteyim. Evet. E, şimdi şöyle. Bir karar almadan önce uzun uzun düşünüyormuşsunuz. Hani o tarafını, bu tarafını, şu tarafını, pozitifini, negatifini, onu bunu didik didik ediyormuşsunuz. Ondan sonra karar alıyormuşsunuz. Bu süreçte e, çevrenizdeki bazı insanlar tarafından eleştiriyormuş, eleştiriliyormuş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama bence siz haklısınız. Öyle yap, herkesin öyle yapması lazım. Yani bir karar almadan önce, ama hani çorba mı içeceksin, makarna mı yiyeceksin olayında değil tabii. <laughs> Daha büyük, daha büyük olaylarda hani <laughs> makarna mı yesem işte şöyle olur, kürdan kullanmam lazım falan filan. Yani böyle değil de daha büyük olaylarda olursa tabii daha güzel olur. Bunu da söyleyeyim size. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Dedim ya hani biraz evvel, bir şeye odaklandığınızda sonuna kadar götürüyor musunuz? Hani bu istemediğiniz bir şeyde de gerçekten sonuna <laughs> kadar götürüyormuşsunuz. Hani istemediğiniz bir kişi, istemediğiniz bir olay. Yani yapmamak için elinizden geleni yapıyormuşsunuz. Bunu da ayrıca bize belirtti kendisi. Şimdi şöyle de bir durum var arkadaşlar. Ee, dedim ya hani böyle her şeyi bıdık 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 yapıyormuşsunuz. <laughs> Dedikodu yapıyoruz burada. <laughs> Dedikodu yapıyoruz. <laughs> Yani böyle hatta ilaç prospektüslerini bile sonuna kadar okuyan bir kişi olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da <laughs> ayrıca belirteyim. Yani e, her şeyin çok detayına indiğinizi bize belirtiyor. Ama dediğim gibi e, çok anaç bir tavrınız varmış. Sevdiğinize e, böyle sonsuza kadar kapılarınızı açıyormuşsunuz. E, ve tam evlenilecek bir insan diyor. Anaç dediğim yani erkek de olabilir, kadın da olabilir. Yani anaç, anaç olmak farklı bir olay arkadaşlar. Yani bir şeyleri himaye etmeye çalışmak anlamında söylüyorum. Ee, evet, durum böyle. Korkusuz, yiğit, <laughs> anaç, e, çok güzel bir insansınız. Ee, ama çok fazla hani çok detay yapmayın, bunu yapmayın. <laughs> Çok detay insanın e, kafasını bulandırır arkadaşlar. <laughs> Dedikodu yaptık artık, affola. Evet, bu gri taşımızın, gri granitimizin e, açılımı da bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle bir pembe kuarsımız var. Bakalım bize neler söyleyecek. Evet arkadaşlar, pembe kuarsı seçen arkadaşlarımızın genel olarak aklındaki kişi genel olarak onunla ilgili ne düşünüyor? Ama ilişkiye dair değil arkadaşlar. Kişilik olarak, genel olarak sizinle ilgili ne düşünüyor? Ayrı olabilirsiniz, birlikte olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sizinle ilgili genel olarak fikri nedir? Ee, biraz dedikodu yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım yapalım dedikodumuzu. <laughs> Hmm. Şimdi arkadaşlar bu tam dedikodu olacak. Çünkü bu kişiyle sizin iletişiminiz yok. Karşılıklı engellemeleriniz falan da olmuş olabilir arkadaşlar. Bu kişi sizin iş yerinizden de olmuş olabilir. Ee, ama bu kişiyi geride bırakmış da olabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim size. Ama bunu merak, bu videoyu da meraktan dinliyor olabilirsiniz. Ah arkadaşlar. Ah arkadaşlar. Ah. Hmm. Neler söylüyor? Arkadaşlar bu sizi biraz şey yapıyor vallahi. Kötülüyor, ben size <laughs> söyleyeyim. Bu videoyu dinlemek istemiyorsanız hemen öteki şeyleri, seçenekleri tıklayın. Biraz kızgın size bu. <laughs> Kızmış biraz size bu. Eyvah eyvah eyvah. Oo, oh, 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 oh. Neler söylüyor, neler söylüyor. Söylemeseydi neydi? Bakalım neler çıkacak.
<laughs> Hmm. Hmm. Evet, şimdi neler söylüyor <laughs> arkadaşlar sizinle ilgili. Şimdi yaratıcı bir insan olduğunuzu söylüyor. Amaçlarınız uğruna e, bir takım şeyleri yapabileceğinizi, küçük yalanlarla da böyle bunu süsleyebileceğinizi söylüyor arkadaşlar. Evet, e, ama hani sonunda e, amacınıza ulaşmak için her yol mübahtır diye <laughs> kolları sıvıyormuşsunuz. Bunu da ayrıca söylüyor bize. Oldukça sakin bir haliniz varmış. E, ve e, <clears throat> ve e, bazı olayları böyle sadece kendi açınızdan görüyormuşsunuz. Yani bir takım çizgileriniz varmış. O çizgilerin dışına çıkmıyormuşsunuz. Kendi açınızdan bakıyormuşsunuz olaya. Ve e, e, spontane gelişen olaylarda çok çabuk böyle e, şey değiştirebiliyormuşsunuz. Yön değiştirebiliyormuşsunuz. Bu da iyi bir şey arkadaşlar. Çünkü e, hani taktik planlar vardır ya, anlık olarak e, değiştirilebilir. E, sizde demek ki bu yön oldukça gelişkin. E, bunu da söylemek istiyorum. E, güçlü bir yapınız varmış. E, çok arkadaş canlıymış, can, arkadaş canlısıymışsınız. Ortaklıklar size göreymiş. Ne bileyim işte arkadaş ilişkilerinde çok başarılı olduğunuzu söylüyor. İletişiminiz çok güzel, çok muhteşem bir iletişimi var diyor. Ve hem arkadaşlarınız sizi çok desteklermiş, siz de arkadaşlarınızı çok desteklermişsiniz. Bunu da söyleyeyim. Evet, aranızda bir kopukluk var. Kopukluk var. Sizinle ilgili bir takım şüpheleri var arkadaşlar. Bu şüpheler neler, ne, nelerle ilgili bakalım. Neden sizden şüphe duyuyor? Şimdi şöyle <laughs> söyleyeyim size. Dedikodu yapıyoruz arkadaşlar sizinle ilgili. Şöyle bir şey, bir kaos yaratırmışsınız. Sonra bu kaosu çözermişsiniz. Ee, bunu çok geç fark etmiş, onu söylüyor. Ee, fakat yani bunu öyle, öyle ustalıkla yaparmışsınız ki e, herkes hani e, gerçekten sizi takdir <laughs> edermiş. Böyle bir şey söylüyor. Dedikodu yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Eğer size uymuyorsa başka bir. <laughs> Belki de farkında değilsiniz. Belki dışarıdan fark ediliyor. Hmm, arkadaşlar bu sizi özlemiş ama e, Şimdi bununla sizin bir evliliğiniz de olmuş olabilir arkadaşlar. Evlenip boşanmış olabilirsiniz. Böyle bir durum var. Bu kadar da <laughs> kötülediğine göre <laughs> size de kızgın bir insan bu. Ama yine de sizi özlemiş arkadaşlar. Ee, şu anda hani e, sizsiz yaşıyor. Ee, hani bir takım üzüntülerini üstünden atmış. Ee, ya şunu söylüyor bize. Yani bunu iş yerinden de tanıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da birlikte iş yaptığınız bir ortamlar olmuş olabilir. Ama şu anda ayrısınız, onu söyleyeyim. Hatta birbirinizi engellemişsiniz, onu da söylemiştim baştan zaten. Ama bir kadersel süreç yaşamışsınız. Bu kadersel süreç yaşanmak zorundaymış zaten. Şimdi şöyle diyor. Yani istese e, o bir şeyleri toparlayabilirdi ama bunu istemedi diyor. Yani sizi suçluyor. Kızgınlığının asıl sebebi bu arkadaşlar. Yani sizin arkanızdan bu kadar dedikodu yapmasının sebebi de bu. E, size kızgın çünkü o isteseydi her şeyi toparlayabilirdi ama toparlamadı. Bile isteye e, bunu yapmadı. Ben ondan şüphe ediyorum diyor. E, sizin hayatınıza bir başkasının girdiğinden şüphe ediyor arkadaşlar. Durum böyle. Ben e, elçiyim. Elçiye zeval olmaz. Ben söyledim. E, siz <laughs> artık <laughs> ne biliyorsanız öyle yapın. <laughs> Ne diyeyim şimdi? Böyle dedi arkadaşlar. Evet. Eğer uyumlanamadıysanız diğer desteleri dinleyin arkadaşlar. Yok uyumlandıysanız uyumlandım yazarsanız çok memnun olurum diyorum ve bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden, hayal ettiğinizden daha daha güzel olsun diyorum ve hoşça kalın.